Ablası şey soracaktım ben, bu ev sahipleri nasıl insanlar? Şimdi altlı üstü oturulacak ya, bir iç çelik olacak haliyle. Hani güvenilirler mi, hırlılar mı, hırsızlar mı? Nasıllar yani?
Yani yeğenin evliyse, başında kocası varsa bir şey diyemem. Ama tek yaşayacaksa başka bir eve bakın derim ben.
Neden bekara ev vermiyorlar mı?
Ya yok ondan değil. Şimdi benden duymuş olma ama hep ya öğrenci kızlara kiralıyor ya dul kadınlara. Ama uzun süre kalanını görmedim. Kaçar gibi gidiyorlar.
E son tutanlar aileymiş. Yani emlakçı öyle söylemişti de.
Ya kadın babası ve çocuklarıyla geldi. İki günde gitti. Gece boşaltmışlar evi. Ya bu Kazım hem dul hem alkolik. Yani anladın sen.
Allah belasını vermesin onun.
Yani benim kızım bacım olsa iki dakika yanından bile geçirtmem o adamı. E anladın işte.
Anladım anladım. Allah saklasın tabii. Neyse sağ olasın, Allah razı olsun. Oldu hürmetler.
Onca şey yapmışsınız, zahmet ettiniz. Biz bir şeyler hazırlamıştık.
Ay ne zahmeti, az bile.
Ah Deniz Hanım, Allah razı olsun senden. Yine sen büyüklük gösterdin.
Benim oğlan da çok teşekkür ediyor. Affetsin, hakkını helal etsin diyor.
Ya olur mu öyle şey? Helal olsun.
Bu olanlar keşke hiç olmayaydı ama...
Bundan sonra sen de bizim bir bacımızsın inşallah. Affettireceğiz sana kendimizi.
Selamünaleyküm. Silip mi giriyoruz? Kız, maşallah maşallah bütün gıybet kraliçeleri toplanmış. Ne yapıyorsunuz kızlar? Toplanmışsınız gene. Kız Ayfer abla, en son senin torunun sünnetinin mevlütünde böyle bir aradaydık değil mi? Oh ne güzel ne güzel, afiyet olsun. Kaldır kız şu kuru kıymetini, kay kay. Kay da bir oturayım. Hah. Oh. Ne haber Deniz?
Sağ ol.
Hani gelemeyecektin sen?
Ay abla işte Turgut erken çıkınca çok şükür. Ben de bir koşu bir beş dakika uğrayayım dedim, geldim. Ne güzel olmuş sofra.
Evet. İyi, konu komşu özür dilediler Deniz'den.
Tabii tabii. Oh çok iyi olmuş. Vallahi günahını aldınız hanımlar. Günahını aldınız. Yani tabii bir takım yanlış anlaşmalar oldu hep. Ama ne yapalım? Çok şükür tatlıya bağlandı her şey. Bundan sonra Deniz benim dünya ahiret kardeşimdir, ahiretliğimdir. Ona göre. İnşallah artık bundan sonrasında da gül gibi mahallemizde geçinip gideceğiz. Değil mi Cemile ablacığım?
E, öyle tabii, neyi paylaşamıyoruz ki?
Tabii. Yazık biz de çok yalnız bıraktık seni ya. Alıyorum. Hah. Şey diyeceğim. Ya burada olan biten başına gelen yetmiyormuş gibi. O taşındığın evde de neler gelmiş başına.
Ne oldu kızım?
Aa. Deniz anlatmadı mı size? Kız bu sizin yüzünüzden apar topar taşındı ya burada. Orada gittiği evde de ev sahibi sen bunu taciz et. Ya, ya. Yok ablacığım ben size söyleyeyim. Bu memlekette dul kadın olmak zor zanaat. Hele böyle Deniz gibi sarışın, fıstık gibi genç kız gibi olunca bin beter zor. Neyse. Allah'tan Mirat kahraman gibi yetişmiş de kurtarmış Deniz. Allah razı olsun. Allah bilsin.
Eh bana müsaade. Torun okuldan gelecekti de.
Ben de kalkayım.
Ne oldu şimdi böyle ya?
Biz de gidelim bari. Çamaşır ütü yığınla evde.
Neyse ben de kalkayım da kocama bir yemek hazırlayayım. Malum adamcağız ev yemeğine hasret. Neyse Denizciğim görüşürüz canım. Oldu. Hadi. Çık kız çık.
Ah kızım ah. Neler geldi başına?
Cemile abla lütfen. Aa, hiç gelmeseydin keşke, uzansaydın daha.
Yok ya, geçti bulantım, iyiyim. Ya bu sana da oluyor muydu böyle?
Şu anda olmuyor ama Ece'de olmuştu.
Deniz abla ya. Ben çok üzüldüm o gittiğiniz evde hani.
Ben bu konularla ilgili konuşmak hiç istemiyorum Selma.
Kadınlar da kaçar gibi gitti. Fikriye abla demeyeydi iyiydi. Gerçek o nereden öğrendi ki? Ben bile bilmiyordum.
Ya ablacığım bir arkadaş diyorum işte ya, bir arkadaş.
Kimmiş arkadaşın?
Ya Cemile abla geçen sene hani senin katılmadığın altın grubun vardı ya benim. Oradaki kızlardan işte o da ev arıyormuş, öyle bir şey oldu da onu şey ettim.
Duyduğunu ne söylüyor? Gelip edilecek laf mıydı o?
Ay ne söyledim abla? İyi niyetle, samimiyetle üzüntümü belirttim. Ne söyledim?
O kadar milletin içinde sana ne? Senin hakkında konuşulsun ister misin? Zaten kadının yersiz yere adı çıkmış. Hayır için söylenen yalan, fitne için söylenen doğrudan iyidir demiş Peygamber Efendimiz. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya abla ben de aynı şeyi söyledim zaten. Doğruları konuştum. Durduk yere kadının başına gelenlere bak yani, yazık.
Ay Fikriye, sen beni delirteceksin mi? Şu kadınla uğraşma artık.
Ay, uğraşmıyorum abla. Vallahi de billahi de uğraşmıyorum ya. Vallahi bak biraz daha zaman geçsin, bal börek gibi olacak inşallah aramız. Ondan sonra da o Mirat Bey bende kusur bulsun bakalım bulabiliyorsa.
Ha şöyle. Sen kendi kocanla aranı düzelt. Dün boşanacağım dedin. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Ay ben sana kıyamam. Ay sen niye üzülüyorsun? Kız sen ben boşanacağım diye mi üzüldün? Tansiyonların çıkar, üzülmek yok öyle. Yok ben boşanmayacağım ya. Vallahi bak. Hem boşansam nasıl büyüteceğim ben o kız bir başıma ya. Bilekler tekmil gidik zaten. Turgut zırnık para koklatmaz be abla. Ne yapalım? Yiyeceğiz dayağımızı. Oturacağız aşağı. Çekilecek çilemiz varmış diyeceğiz. Ne yapacağız?